Arkadaşlar birlikte Zefarka'ya geldik. Duymasına. Ablam bana kombin yapacak.
Tamam. Başlayalım mı?
Başlayalım mı?
1, 2, 3.
Bir, iki,
Desene. Desene.
Böyle bir şey. Ben bunu
Ben seçeceğim, sen değil. Arkadaşlar ben Cemre'yi...
ben kameraya tutayım.
Ay dur dur ben seçerim.
Ya abla.
Dur Cemre.
Hadi kardeşler.
Arkadaşlar şurada bakın. Şöyle kazaklar var.
Olmaz bana yani.
Seç bakayım.
Bebek tarafına mı geldik şu an? Ben bir tuvalete giyme alanı. Giyme alanı.
O tarafta giyinme alanına gideceğiz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar.
İlk önce
Gidiyor muyuz? Gidiyormuşuz arkadaşlar.
evde kombini yapacağım ben.
Anne.
Kombin yapacağım.
Anne.
Kombin.
Arkadaşlar şimdi bulduk.
Barbie'yi alalım.
Şöyle kombinler var.
Bunu alacağım ben. Büyük bedeni varsa alacağım.
Bakın. Şimdi Cemre'yi buradan bir tane böyle şeyler seçeceğiz.
Bunu sen çabuk ol.
Sizce ne seçsek?
Çabuk. Olursa.
Dur şimdi arkadaşlar kapanacakmış burası. O yüzden çok kötü o, gel.
Bu bana. Ben benim seçtiğimi çünkü gideceğiz.
Aa, gel buldum.
Hızlı diyorum sana. Bunu da seçemem. Benim dediğim şeyi yapalım. Alalım benim dediğimi. Burada gizlice kalalım mı?
Ay. Arkadaşlar öbür tarafa gidiyoruz, gel Cemre. Ya önden yürü, önden.
Ben senin yerinde olsaydım kalırdım. Korkak korkak.
Önden. Gel bakayım. Öbür tarafa gidelim gel.
Öbür tarafta daha çok güzel.
Hızlı yürü.
Arkadaşlar kombine gidiyoruz.
Ay.
Geldik.
Bir dakika. Arkadaşlar Cemre. Ay, Cemre yok. Cemre. Gidiyoruz arkadaşlar.
Çok güzel. Üç kol.
Sizi çekeyim.
Ne var nerede baba?
Versenize.
Aman adamın üstüne girmesin. Hadi. Aman çok güzel yere git.
Merhaba deyin. Merhaba desenize.
Çok korkuyorum şu an hocam.
Merhaba deyin.
Yüzük mü yaptın kendine? Bu nereden aldın?
Ay geldik arkadaşlar.
Geldik.
Evet gidiyoruz konuşmaya.
Gidiyoruz. Şimdi sabah.
Bu defa. Bakın arkadaşlar.
Baba. Yılbaşı var.
Burada eşyalar var.
Neler var? Aa, bu. Anne yılbaşı kıyafeti alalım mı?
Evet. Kombinler var arkadaşlar. Şimdi başka bir yere gidiyoruz.
Ne bana?
Orada da Cemre'ye başka kombin yapacağız.
Anne.
Şimdi başka bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Cemre bay bay de başka bir yere gideceğiz.
Bay bay.
Öp, şey yapsana gör.
Bay bay. Bay bay.